Bağımsız Türkiye Partisi'nin Genel Başkanı Hüseyin Baş salonumuza teşrif etmiştir.
Biz Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığı seçiminde desteklediğimizi açıkladık. Sözümüzün arkasındayız. Kendileri bir nezaket göstergesi olarak bizim partimize bizi ziyarete geldiklerinde kendilerine şunu iletmiştim. Bu ülkenin ihtiyacı olan temel unsur Atatürk'ün ömrünü ortaya koyduğu, ömrünü adadığı bu milletin kardeş bir millet olduğunu bu millete yaşatma unsurudur. Biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak bu fonksiyonun icrasında görev almak istedik. Bunu ilettik. Bu fikrimizi, bu düşüncemizi, bu mantalitemizi meclis kürsülerinden de anlatmak istediğimizi de söyledik. Ama gelinen süreçte bize şunu yapmak kaldı. Yarının meclisini kurup, yarının meclisinin kürsüsünden yarının Türkiye'sine yürümek kaldı. Ama biz bağımsız Türkiye'liler hiçbir menfaat gözetmeksizin ülke çıkarlarını, millet çıkarlarını parti ve şahsi çıkarlarının üzerinde tutan insanlar olarak tarihte yerimizi almak istedik. Ve bugün bunu ortaya koyduk arkadaşlar. Bakın, Türkiye kuruluş felsefesinden çok uzak noktalara çekildi. Bütün kurumlarıyla adeta işgal edilmiş hale geldi. Tek bir insanın ağzından çıkan cümlelerle yönetilir bir hale geldi. Ormanlar yanarken tepeden talimat beklenen bir hale geldi. Deprem olup insanlar enkaz altındayken birilerinin aman asker bir şey yapabilir diye askeri sahaya sürmeyip insanların ölmesine sebep olduğu bir hale geldi. Dolayısıyla ilk olarak tesis etmemiz gereken bir şey vardı. Ülkemize parlamenter sistemi, demokrasiyi, cumhuriyet bilincini geri getirmek durumundayız. Dedik ki biz bu seçimde parlamenter sistemi, Türkiye demokrasisini yeniden diriltmek ve geri getirmek iddiasında olan insanlara bir şans verelim. Ama bu da son şans.
Eğer bu seçimi de, bu kolay seçimi de becerip alamazsanız benle işiniz var. Şimdiden söyleyeyim. Acaba sizin o ittifaklar oluşturan partileriniz istediklerini alamasaydı bizim yaptığımızı yapacak mıydı? O yüzden bizim bir söz hakkımız var. O söze binaen konuşuyoruz ve yapıcı, kırıcı değil. Her iki tarafı da yapıcı. Bizim yirmi yıllık siyasi sürecimizde şikayet ettiğimiz bazı unsurlar vardı. Biz yerli kaynaklarımızın talan edilmesinden şikayetçiydik. Biz Arap Baharı adı altında milyonların evsiz kalmasından şikayetçiydik. Biz dış politika adı altında ülkemizin yabancı ülkelerin elinde dilencilik yaptırılmasından, emir erliği yaptırılmasından şikayetçiydik. Biz milli servetlerimizin peşkeş çekilmesinden, özelleştirme adı altında peşkeş çekilmesinden şikayetçiydik. Biz yeni nesillerin eğitimsiz bırakılmasından şikayetçiydik. O nesillerin büyüdüğünde adaletsiz yargılanmalarından şikayetçiydik. Biz bu yüzden bu iktidarın değişmesini istedik. Ama bu iktidar değişirse yeni iktidar döneminde de şikayetçi olduğumuz şeylerin takipçisi olacağız. Bu, ama yarın sandığa gittiğinizde de bile bile bilinçli olarak fakir bırakıldığınızı unutmayın. En temel ihtiyaçlarınıza süfli ve sizlere sürtük dendiğini unutmayın. Yarın sandıkta bunları unutmayın. Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir açıklama yaptı. on dört Mayıs seçimleri Batı'nın darbe girişimidir dedi. Şimdi seni biz seçimle o koltuktan indiremiyorsak, bizim yaptığımız seçim bile bir darbe ise daha nasıl ineceksin oradan? Nasıl olacak bu? Sen İçişleri Bakanısın. Bunu nasıl başaracağız? Eğer sen seçimin bir darbe olduğunu düşünüyor ve söylüyorsan, demek ki sen seçimle geldiğine inanmıyorsun. Sen oranın sahibi olduğunu düşünüyorsun.
Bu zihniyetin iki üç adım ilerisi ve bu Türkiye'de bu zihniyet ne yazık ki mevcut, Atatürk'e de darbeci derdi. Atatürk de darbeciydi derdi. Yani bu zihniyetten arınmamız gerekiyor. Milli birlik için, Cumhuriyetin devamı için, demokrasimiz için bu zihniyetten arınmamız gerekiyor. Ve bu zihniyet başta ben olmak üzere, dün babamdı, bugün ben olmak üzere ve sizler olmak üzere toplumda kendilerine rağm olmayanları düşman gören bir zihniyettir. Bildiğimden söylüyorum. Tahmin etmiyorum. Ben Türk istikbalinin evladı. Yaşadığım bu toprakları yüceltmek için her türlü fedakarlığı yapacağıma, anama, babama, atama verdiğim sözü tutacağıma, bağımsız Türkiye idealinden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğime, ülkeme hizmet etmekte hiçbir çıkar aramayacağıma, birinci vazifemi unutmayacağıma, her türlü ahval ve şerait içinde umudumu asla yitirmeyeceğime, Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini, din ve vicdan hürriyetini doya doya yaşatacağıma söz veriyorum. Ne mutlu bu kutlu yolda olanlara. Sizleri tebrik ediyorum. Gün gelecek ve biz kazanacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Bu yol kutlu yoldur. Biz kazanacağız. Bu sözleri hiç unutmayın. Hep bir yerinizde tutun. Çünkü bu sözler o meclise gittiğimizde ilk hatırlamamız gereken şeyler olacak. Mehmet Akif'in dizeleriyle size veda etmek istiyorum. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz.
Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmez yürürüz. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı, bir kızıl sarsa, değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir. Değil mi ortada bir sine çarpıyor Yılmaz, cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.